Herkese merhabalar. Bugün Hyde Park'tayız. Yanımızda İlknur Hanım var. İlknur Hanım İngiltere'de beyaz yaka olarak kendisi mühendis. Ona birkaç soru soracağım bugün. Gerçi beyaz yaka hakkında birçok sorular oluyordu bana. Kendim de böyle birilerini bulup sohbet etmek istiyorum. Kendisi sağ olsun bu konuda yardımcı olacak. Bilinmeyenleri aktaracak, tecrübelerini aktaracak özellikle. Ve de Türkiye ile kıyaslayacağız. Biraz da İngiltere hakkında ufak bir söyleşimiz olacak. Faydalı bir röportaj olacağını düşünüyorum. Böyle İngiltere'deki girişimcilerle, mühendis vesaire her işi yapan insanlarla özellikle Londra'da bana ulaşabilirsiniz. Sohbet edebiliriz sizinle. O yüzden de bu röportajlar yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum. İlknur Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim ya. Gayet güzel bir söyleşi olacak inanıyorum. Siz de İngiltere'ye yaklaşık olarak ne zaman geldiniz?
1,5 sene oldu geleli.
Hı hı.
1,5 sene oldu. 1,5 sene önce buraya yerleştik. Dependent olarak geldim ben.
Hı hı.
1,5 senedir burada bir maceranın içerisindeyiz.
Ankara Antlaşması'nın dependent olarak, eş olarak geldiler. Eşi var, kendisi yani beraber dependent oluyor ve dependentlar normal çalışma iznine sahipler.
<laughs> Aynen öyle.
O da güzel bir şey sizin için.
Kesinlikle yani o Ankara Anlaşması bitmiş bile olsa o yoğunluğun içerisinde olmuyorsunuz en azından. Daha rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Bir İngiliz gibi burada hayatınızı sürdürebiliyorsunuz en azından. Böyle bir olanağınız var.
Çok güzel. Bence bu çok güzel bir şey. Siz de bunu sürdürüyorsunuz, bu ülkeye alıştınız vesaire. Türkiye'de daha önce beyaz yakaydınız. Ne yapıyordunuz? Mesleğiniz tam olarak neydi?
Türkiye'de ben beyaz yakaydım aynen ve daha öncesinden tedarik zinciri ve satın alma kısımlarında çalışıyordum. O anlamda bir deneyimim var yaklaşık 3,5-4 sene civarında. Daha sonrasından İngiltere'ye göç ettik. İngiltere'ye göç ettikten sonra çeşitli şekillerde bir iş deneyimim oldu. İlk başta bir restoran deneyimim oldu. Daha sonrasından bir depo deneyimim oldu ve en sonunda da burada bir İngiliz firmasında bir beyaz yaka olaraktan çalışmaya başladım. Satın alma alanında çalışıyorum şu anda. Yaklaşık bir 9 ay oldu. 9 aydır bir İngiliz firmasında satın alma alanında çalışıyorum.
Çok güzel. Gerçekten bir de bu ülkede beyaz yaka olarak tamam bir diplomanız, tecrübeniz olabilir ama bir de iş bulma konusu var. Gerçekten kolay değil. Siz bunu yaptınız, sağladınız ve güzelce gidiyor. Peki şimdi şöyle bir soru sorayım. Türkiye'de beyaz yakaydınız. Buraya geldiğiniz bir süre sonra buldunuz kendi işinizi. Okey. İşi nasıl buldunuz? Süreç nasıl ilerledi?
Ya aslında burada iş bulma süreci aşırı yoğun. İşi bulmaktan ziyade o sürecin içerisinde çok fazla bocalıyorsunuz. İşi ben Indeed diye bir sayfa var, kariyer sayfası. O sayfadan üzerinden buldum. İlk bir interview gerçekleştirdim yöneticimle beraber. Daha sonrasından İK sizi değerlendiriyor. Daha sonrasından işte firmanın yöneticileriyle görüşüyorsunuz ve daha sonrasından işe alınıyorsunuz gibi böyle bir aşama aşama gelişiyor. Bu aşamaların hepsinden geçtikten sonra da zaten işe alınma süreciniz gerçekleşmiş oluyor.
Ben de bu aşamaların hepsinden teker teker geçerekten işimi buldum ama bulduğum kanal kariyer kanalı Indeed'ti.
Indeed'ti. Türkiye'deki tecrübeleriniz bu işi bulmakta çok yardımcı oldu mu? Mesela örneğin burada bir CV hazırlama süreci vardır. British CV farklıdır. Hani Türkiye'de hazırlanan CV'ler vardır. Deli dolu, kocaman fotoğraf, bilmem doğum tarihi, şurada yaşadım, hobim. Buradaki CV'lerle özellikle farkı ne? Buradaki CV'nizi nasıl hazırladınız ve ondan sonra kısa sürede dönüş oldu mu?
Ya aynen evet, o hataları ben de yaptım açıkçası.
Evet.
<laughs> İlk başta normal bir Türk CV'siyle başvurdum ve bayağı bir zaman kaybettim dürüst olmak gerekirse.
Evet. Hı hı.
Daha sonrasında CV'nin üzerine bayağı bir yoğunlaştım ve hatta bu anlamda da insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ben. Ve İngiltere CV'mi hazırladım. Dediğiniz gibi bir fotoğraf yok. Deneyimler biraz daha kısa ve öz. Daha çok anahtar kelimeler üzerinde yoğunlaşıyorsunuz. Başvurmak istediğiniz işe yönelik bir CV hazırlamanız gerekiyor.
Evet.
Her sektörün farklı bir CV konsepti var. O anlamlarda kendimi geliştirip biraz daha bilgimi aldıktan sonra evet işi bulmam biraz daha kolaylaştı diyebilirim açıkçası.
Çok güzel, harika. Tebrik ederim. Gerçek ya kolay değil, mücadele etmişsiniz mesela. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. CV hazırlıyorlar. Siz dediğiniz anahtar kelimeler çok önemli. Anahtar kelimenin dışında birçok kelime yazıyorlar. Anahtar kelime yazmıyorlar. Ben Türkiye'de o hataya düşmüştüm. Ya bir CV'ler görüyorum. Hobisini yazmış, oraya gittim. İçinde anahtar kelime yok. Yapacağın iş ne? Neye? Hedefin ne? O kadar çok şey doldurmuş ki bir İK'cı onu okuyamaz. Buradaki CV'ler açık ve net, hedefe yönelik, yani anahtar kelimeler bence çok önemli.
Kesinlikle. Bir de her sektörün farklı bir CV konsepti var. Yani bir mesela tasarım üzerine başvuruyorsunuz, CV'nizin gerçekten bir tasarım şeklinde olması gerekiyor. Daha böyle danışmanlık üzerine bir şirkete başvurmanız gerekiyorsa daha yalın, daha sade olması gerekiyor gibi gibi açıkçası hani böyle anahtar noktaları da var. Onların üzerine yoğunlaştıktan sonra biraz daha iş bulmanız kolaylaşıyor açıkçası.
Buraya geliş ve beyaz yaka oluş sürecinizi, CV hazırlama sürecinizi biraz konuştuk. Nasıl CV hazırladınız? Daha çok anahtar kelimeleri kullanarak, özellikle yaptığınız işteki anahtar kelimeleri kullanarak. Şimdi işe girdiniz, başladınız vesaire. Ondan sonra süreç şu an ilerledi ve hala çalışıyorsunuz. Peki birincisi memnun musunuz işten? İkincisi stres ve baskı konusu nasıl işte? Çok var mı yani baskı? Yani bu tarz konular için sormak istiyorum.
Ya açıkçası işimden memnunum tabii ki de. Ya bir de yolculuğumu düşünün. Restoranda çalışıyorsunuz, daha sonradan bir depoda çalışıyorsunuz ve en sonunda İngiltere'de İngiliz firmasında bir iş buluyorsunuz beyaz yaka olaraktan.
Evet. Beyaz yaka. Hı hı.
Dolayısıyla o yolculuğu da düşününce bulduğunuz iş size mükemmel bir şekilde geliyor yani ve gerçekten şu anda çalışma şartlarım biraz daha düzgün ve daha rahat şekillerde çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Daha az stresliyim. Hani aldığım paranın hakkını veriyorum gerçekten. Yani hani çalışmanızla aldığınızı kıyasladığınızda gerçekten bir değer görüyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamlarda çok memnunum ben yani şu anki işimden ve hayatımdan.
Beyaz yakada kazanılan minimum bir hani girişteki ücretler vardır. Hayat şartlarını tatmin ediyor, değil mi?
Şu anda benim kazandığım ücret en azından benim kiramı ödememi, işte faturalarımı ödememi, daha sonrasından yememi, içmemi, sosyal hayatımı kapsayabilecek kadar bir maaş kazanıyorum yani. Dolayısıyla memnunum.
Bunları tatmin ediyor. Yani ben de direkt maaş sormayacağım tabii, kimin ne kadar aldığı benim için önemli değil. Önemli olan burada bir başlangıç, mutlu olmak, işte stressiz bir yaşam, standartlarda bir yaşam. Ama ben hiç sormadım İlknur Hanım'ın maaşı vesaire. Çünkü İngiltere'deki beyaz yaka maaş başlangıçları tabii değişiyor. Tecrübenize göre değişiyor. Yıllık 40, 50, 60 bin alan da var. Yıllık 25-30 bin arası başlayan da var. Mesela benim eski çalıştığım bir otelde menajerım vardı beyaz yakalı. Yıllık 30 bindi maaşı mesela yıllık olarak. Vergisi de kesildiğinde aylık 2000-2200'e geliyordur bunlar. Oradan örnek veriyorum. Bu tarz maaşlar da başlangıç olarak bana göre böyledir yani. Çünkü maaş sormak öyle şeyim değil. Hani insanların maaşı çok önemli değil benim için.
Bir de zaten şöyle bir şey var yani burada asgari ücret bile aldığınızda hayatınızı idame edebilecek kadar bir para kazanmış oluyorsunuz zaten aylık bir oranda. Yani geriye kalan kısımlar sizin biraz daha lüks ihtiyaçları olacak olan birikimleriniz oluyor. Dolayısıyla asgari olaraktan bile zaten ülkenin amacı bu. Yani asgari bir ücret verdiğimde bile benim hani çalışanım bir şekilde geçinebildiğini gösterebilmesi gerekiyor. Hani bunu da sağlıyorsunuz asgari ücretle bile.
Mesela ben düşünüyorum, aylık 1000 sterlinle bile bir insan geçinebilir. 500 oda kirası verir, kalan 500'le de çok rahat geçinir. Öyle bir ülke ki 1000 sterlin alsanız bile belli bir yerinde ülkenin geçinebiliyorsunuz yani, düşünün. Ya minimum ücret, asgari ücretin çok altı ki asgari ücret o standartları sağlıyor dediğiniz gibi.
Aha. Yani asgari ücret aynı. Mesela eğer ki evliyseniz ya da bir partneriniz varsa hayatı paylaştığınız birisi olaraktan bir 1+1'e bile çıktığınızda hani paylaşımlı bir şekilde hayatınızı sürdürebiliyorsunuz asgari ücretle.
Evet.
Yoksa geriye kalan kısımlarda hani ben tek olayım bir eve çıkayım biraz daha lükse kaçmış oluyor dürüst olmak gerekirse asgari ücretle.
Evet, o biraz lükse kaçıyor tek başına eve çıkmak. Tek kişiyseniz oda tutmanız Londra'da daha mantıklı oluyor. Çiftler için bence 1+1 tarzı evler daha çok flata yani daireye yöneliyorsunuz mecburen. Peki buradaki iş çok tempolu mu, stresli mi? Size o kadar hani kendi işinizin dışında bir sürü iş veriyorlar mı? Hani bunu da yapacağız, bunu da yapacağız. Şimdi Türkiye'de ben biliyorum, çok çalışmadım, tecrübem yok ama duyduklarım. Mesela arkadaşlarım diyor her işi bana yaptırıyorlar diyor. Üretim mühendisiyim diyor. Onu bunu laboratuvar her şeyi bana yaptır. Burada öyle mi?
Ya evet, açıkçası kıyasladığınızda Türkiye'de hani tek bir kişide birçok fazla alanda iş yükü olabiliyor açıkçası ya da sorumluluğu olabiliyor. Ama burada daha çok insanlar belirli alanlara kanalize oluyorlar. Dolayısıyla hani iş yükünüz biraz daha az, daha rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Daha böyle çalışma saati size yetebiliyor açıkçası.
Evet, o çalışma saati içinde dolu dolu işinizi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Size verilen, sizin işiniz olan işi yapıyorsunuz. Yani herkes, şimdi böyle bir şey var bu ülkede. Herkes kendi işini yapar diye bir şey var İngiltere'de benim bildiğim.
Hı hı.
Çünkü gördüğüm öyle. Gerçekten herkes kendi işi vardır. Adamın işi sadece mesela nedir? Restoranda garsonluk. Başka bir şey yapmaz. Mesela kalite kontrol mühendisidir. Kalite de ilgilenir. Gidip üretimde veyahut da gidip laboratuvar başka şeylerle ilgilenmez mesela.
Hı hı.
Burada dediğim gibi herkes işini yapıyor yani.
Yani şöyle, iş kitleme olarak adlandırıyorum ben bu dediğinizi.
Ha, evet. Biraz ben onu demedim ama biraz şey yapıyorum.
<laughs> İş kitlemek yani <laughs> iş kitle <laughs>
Ben de ne kadar düzgün konuşuyorum ben. Tamam. İş kitleme yok değil mi? <laughs> İş kitleme yok değil mi İngiltere'de?
Yani şöyle, iş kitleme bence, herkeste olabilecek olan bir durum.
Hı hı.
Ya, bu biraz da kişisel olarak adlandırıyorum ben bunu yani.
Hı hı.
Hani, kültür olarak bir şey değildir bu. Burada da maalesef ki var iş kitleme ama yani şunu dediğinizde bu benim sorumluluğum değil, bu benim iş, hani, içeriğimde olan bir şey değil dediğinizde karşıdaki kişi ikincisi tekrardan sormuyor yani.
Hı hı.
Evet, bunu anlayabiliyor. Dolayısıyla iş kitleme evet, bence burada da var ama sınırlarınızı belirttiğinizde ikinci bir teklif gelmiyor o anlamda.
Hı hı. Gel. Türkiye'den örnek vereyim mi? Mesela Türkiye'de ben rastladım staj yaparken. Söylemeyecektim ama şimdi <laughs> alınırlar. Ben duydum. Bir adam bilmiyordu mesela o işi. Git ondan öğren diyordu. <laughs> Ya git git ondan öğren diyordu. Ben duydum, bir tane manager vardı üst şey, onun bir üstü falan.
Hı hı.
O da alttaydı biraz kademe olarak, söylemeyeyim yeri falan. Duydum. Mesela gidip ondan öğrenin diyordu.
Yani burada aslında aynı değil ama benzer örnek şu şekilde adlandırabilirim.
Hı hı.
Benim de deneyimlediğim bir şey bu. Yani bu ülkede yabancı olaraktan bir yerde çalışmak bir handikap olarak size geliyor.
Evet.
Evet, bir avantajı da var bazı alanlarda ama şu anlatacağım da bir handikap olarak geliyor. Çünkü bazı bilgileri sizin arayıp, sizin bulup, sizin öğrenmeniz gerekiyor.
Evet.
Bu da bir handikap olarak size geliyor. Yani siz bir işi sorduğunuzda ben bunu nasıl yaparım dediğinizde karşıdaki kişi bilmiyorum sen öğren diyebiliyor yani.
Hı hı. Bir şekilde.
Dolayısıyla sizin bazı şeyleri hani deriz ya tırnaklarımı kazıya kazıya öğreniyorum ben.
Evet.
O şekilde bir araştırmacı bir şekilde öğrenmeniz gerekebiliyor açıkçası. Karşılaştığınız bir durum ama hani çok sık olan bir şey değil tabii ki de bu.
Mesela böyle bir şey olsa belki bir araştırıp internetten bulunur, çözümüne kavuşturulur, öğrenilir ya. Ben öyle düşünüyorum mesela.
Tabii, yani eğer ki bir araştırmayı seviyorsanız, hani öğrenmeye meraklı bir insansanız zaten size çok büyük sıkıntı yaratmıyor bu. Ama hani bu tarz bir özelliği olmayan bir insan için ciddi anlamda bir problem oluşturabiliyor bu.
Şimdi biraz Türkiye ile kıyaslıyoruz. Hani beyaz yaka burada olmak ve Türkiye'de olmak konulu. Benim Türkiye'deki arkadaşlarım var mesela, konuşuyorum. Akşam mesai kalınıyor ve aynı parayı alıyoruz ama akşam mesela 5'te bitiyorsa diyelim 6'da mı bitiyor, 9'da çıkıyor mesela. Adam arkadaşım yine aynı parayı kazanıyor. Yani maaşı değişmiyor. Şimdi burada bu tarz olaylar var mı? Hani daha fazla saatinin üstünde çalışıp aynı parayı mı veriyor ve hakkınızı tam ödüyor mu?
Ya, şöyle, dediğim gibi aslında biraz önceki maaş konusuyla örtüşüyor bu sorunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani, burada hakkınız bir şekilde veriliyor size.
Evet.
Overtime çalıştığınızda bile, ya maaş olaraktan ya da, hani, farklı anlamlarda size ek, bir getiri anlamda size sunuyorlar zaten.
Hı hı. Evet.
Hani, hakkınızın yendiği gibi bir durumla karşılaşmıyorsunuz.
Hı hı.
Zaten, aksi bir durumda sizin sözleşmenizde bu mutlaka belirtiliyor yani durumlar. Overtime çalıştığınızda ne alacağınız ya da neyle cover edilebileceği bilgileri zaten sizin sözleşmenizde not ediyor ve siz bunu zaten bilerek işe giriyorsunuz.
Evet. Mantıklı.
Farklı bir durumla da karşılaşmıyorsunuz ve overtime çalışacaksanız da zaten mutlaka bir yöneticinize belirtiyorsunuz. Ben şu şu konulardan dolayı overtime çalışmam lazım. Okeyliyorsa zaten siz çalışıyorsunuz.
Evet.
Okeylemiyorsa zaten bilgisayar bile açılmıyor.
Ha, süper aslında. Normal saatinizde çıkıyorsunuz yani.
O yüzden aynen. Yani, tabii ki de bunların dışında olup da bazen akşam bilgisayar açmak durumunda olabiliyorsunuz ya da bir mail atmak durumunda olabiliyorsunuz ama yani bir aylık olarak çalışma sürecinizi düşündüğünüzde, hani, bu bahsetmiş olduğum durum çok çok nadir olarak karşınıza geliyor.
Hı hı.
Yani, böyle, bazı durumlarda pik çalışma dönemleriniz vardır, sezonlarınız vardır sizin.
Evet. Ha,
O sezonlarda bazen karşınıza geliyor.
yoğun.
Aynen, yoğun sezonlarınız olabiliyor.
Evet.
Hani, o zaman karşınıza çıkabiliyor bazen. Onun dışında normal, hani, her şey ilerliyor.
Böyle Türkiye ile biraz kıyaslamış olduk. Türkiye'den de ben örnekler verdim biraz. İlknur Hanım'ın da kendi deneyimleri var. Onlarla kıyaslayarak burayla biraz daha konuşuyor. Biraz da şöyle bir beyaz yakayla alakalı şöyle sorular da sorabiliriz. Türkiye'de mesela Türkiye'de de beyaz yaka oldunuz mesela. Türkiye'deki beyaz yakalılar mesela tecrübeli beyaz yakalılara mesela İngiltere'yi böyle tavsiye eder misiniz? Mesela sponsorlu vize türleri var. Mesela gelirler tavsiye ederim diyebilir misiniz?
Ya, şöyle, ben tabii ki de buradaki hayat koşulları ve çalışma koşulları nedenli tabii ki de gelip, bu deneyimi tatmalarını ve görmelerini isterim ve tabii ki de gelmelerini öneririm. Ancak, hani, şöyle, buranın bir avantajı olduğu gibi dezavantajları da var. Mesela dezavantaj olaraktan şunu da söyleyebilirim. Burada yöneticinle iletişim biraz daha sadedir, net değildir.
Hı hı.
Bir soru sorduğunuzda net bir cevap alamazsınız kesinlikle.
Aa,
Ya, kesinlikle demeyeyim de net cevap almanız çok zordur.
bunu bilmiyordum. <laughs> Aha.
Dolayısıyla, hani, ya, Türkiye'de iletişim biraz daha sade ve yalın. Dolayısıyla ne istediğinizi belirttiğinizde yöneticinizden, hani, sonsuz destek alabiliyorsunuz açıkçası.
Evet,
İngiltere'de biraz daha böyle destek kısmı, yardım kısmı biraz daha şey, daha çerçeveli, daha sınırlı. Dolayısıyla o anlamlarda İngiltere dezavantaj olarak size geliyor.
evet.
Ama tabii ki de yani buradaki çalışma koşulları, neyi ne zaman yapmanız gerektiği, aldığınız para, hayat koşulları vs. kıyasladığınızda, çalışma ortamını kıyasladığınızda tabii ki de bu deneyim size bir fayda sağlayacak şekilde geri dönüyor yani.
Olur.
Hani burada kalıcı olarak kalmasanız, Türkiye'ye bile geri dönseniz belli bir zaman sonra size çok daha fazla bir şekilde avantaj sağlayacağına adım gibi eminim yani.
Güzel tecrübe olur bir de. Hani buraya gelip bir süre çalışıp Türkiye'de dönmek mükemmel bir pozisyona geçirir.
Kesinlikle. Hı hı.
Çok fazla vize avantajları var çünkü vize türleri var. Yani gelip bu deneyimi edinmelerini, hani buradaki çalışma ortamlarını hem de yaşam koşullarını deneyimlemeleri insanların bence çok önemli olur. Hem kişisel gelişim anlamda onlara fayda sağlar hem çalışma ortamı anlamında çok fayda sağlar kariyer anlamlarında.
Kesinlikle öyle. Tecrübeli bir insan konuşuyor yanımda yani. Şimdi biraz beyaz yaka olmak hakkında, buradaki tecrübeleri hakkında konuştu İlknur Hanım. Türkiye ile kıyasladık vesaire. Şimdi biraz da ona şöyle sorular sormak istiyorum. İngiltere'ye geldikten sonra İngiltere'nin en sevdiğiniz, sevmediğiniz yanları var mı böyle? Londra'da özellikle. Ben İngiltere'de şundan hoşlanmıyorum ve de İngiltere'de en sevdiğim şey şudur diyebileceğiniz şeyler size kalmış.
Şöyle açıkçası, İngiltere'ye ilk gelen birisi, yani bir göçmen olarak ilk geldiğinizde hayatta kalma savaşı ciddi anlamda yorucu olan bir şey. Yani kendi varlığınızı belirtebilme kısmı çok yorucu. Bu bir bence olumsuz bir yöntem, olumsuz bir ne denir, etki ondan sonra. Bu sizi aşırı derecede yoruyor. Çünkü Türkiye'de bir dayanışma, bir birlik, beraberlik var ve hani siz o kültürle buraya geliyorsunuz. Burada ama tek kişisiniz ve burada insanlardaki o yardımlaşma, dayanışma yok. Dolayısıyla kendi varlığınızı kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Bu ciddi anlamda çok yorucu olan bir şey. Bu bir dezavantaj ve ben bunu çok fazla sevmedim açıkçası. O savaşı verebilmeyi sevmedim açıkçası. Ama olumlu olan noktaları da şu, ciddi anlamda burada, hani buranın kendi parasını kazanmaya başladığınızda hayat ciddi anlamda çok daha keyifli bir hale gelmeye başlıyor. Çok daha rahat bir yerlere gidip seyahat edebiliyorsunuz. Çok daha rahat buzdolabını doldurabiliyorsunuz. Çok daha rahat, ne bileyim bir yerlere gezmeye gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu keyif ciddi anlamda insana olumlu olaraktan dönüyor.
Ben şöyle mi yorumluyorum? Biraz bireysellik var bu ülkede. Hani bireyselsiniz, hani bireyselsiniz, kendinizden sorumlusunuz.
Aynen. Hı hı.
Hani dostluklar ve duygusallıklar çok ön planda değil Türkiye'deki gibi. Türkiye'de bir arkadaş çevreniz vardır, daha duygusaldır, daha dostluklar iç içedir, yakın kankalarınız.
Kesinlikle.
Burada biraz daha insanlar bireysel anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Biraz daha böyle bencil olmayı öğreniyorsunuz açıkçası. Belki de doğru kelime budur.
Evet, evet.
Kötü ama biraz daha bencil olmayı öğreniyorsunuz. Çünkü kendi kendinizi düşünmeniz gerekiyor belli bir yerden sonra.
Maalesef.
Çünkü şöyle düşünün, siz birisine yardımcı oluyorsunuz çünkü gelmiş olduğunuz, öğrenmiş olduğunuz kültür bunu gerektiriyor ve bunun gerekli olduğunu düşünüyorsunuz. Siz birisine yardımcı oluyorsunuz ama sizin bir işiniz düştüğünüzde yardımcı olduğunuz kişi size destek olmuyor. Bunu algılamıyor bile.
Evet.
Dolayısıyla bencil olmayı öğreniyorsunuz zaman içerisinde.
İngiltere öyle gerçekten. Yani herkes böyle yardımsever değil Türkiye'deki gibi, misafirperver değil. Ya gerçekten onu ben de yaşadım. Yani kendi ayaklarınızın üzerinde cidden durmayı öğreniyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle aslında tam anlamıyla o yani onu öğreniyorsunuz. <chuckles>
Hani ya bir bakıyorsunuz Türkiye'den yurt dışında yaşamak ay çok kolay falan da aslında bireysellik, kendi ayaklarının üzerinde durma önemli olduğu için mücadele etmeyi öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Aslında daha çok efor sarf ediyorsunuz. Hem psikolojik hem de beden olarak gerçekten.
Ama sonrasında standartlar iyi oluyor. Yaşam standartı.
Kesinlikle. Yani aslında bizim hep gördüğümüz ve hani hep deneyimlediğimiz, insanlarla konuşaraktan öğrendiğimiz işin güzel kısımları. Ama o güzel kısma gelene kadar ki o yolculuk aslında insanı ciddi anlamda yoran bir kısım. Hani o yolculuğu biz bilmiyoruz ya da Türkiye'deki insan bunu görmediği, bilmediğinden dolayı yorumlayamıyor. Aslında önemli olan kısım o çünkü sonucu oluşturan aşama orası zaten.
Evet, ben de çok zorluk çektim. 12 saatte çalıştım. Şu an farklı şeyler yapmaya çalışıyorum vesaire. Hayata götürmeye çalışıyoruz.
Tabii. Yani burada aslında önemli olan nokta şu. Her şeyde ve güzel olan nokta da o aslında. Her alanda her şekilde kendinize bir ekmek bulabiliyorsunuz yani. İsterseniz bir sosyal medyada çalışın, isterseniz bir restoranda çalışın, isterseniz ne bileyim işte çöpleri toparlayarak çalışın, fark etmez yani. Hangi statüye sahip olduğunuz önemli değil.
Her şey.
Statüyle beraber gelen bir para var ve bu para sizi memnun ediyor. Aslında önemli olan nokta bu.
Evet.
Ya buranın aslında güzel olan kısmı da bu.
Hayat standartı sizi, insanları tatmin ediyor.
Kesinlikle yani burada aslında şöyle geçinen bile var. Yani çok doğru mu bilemiyorum açıkçası ama <chuckles>
Biraz gelebilir misiniz? Hemen şimdi söyleyin. Reels olarak gelir belki. Devam edin.
yani burada şöyle bir şey bile var benim hala hayret ettiğim.
Hı hı.
İnsanlar homeless olarak yaşıyor, yani evsiz olaraktan yaşıyor.
Hı hı.
Mutlaka buraya turist olarak gelen ya da yaşayan çok fazla insan vardır. Sokak kenarlarında yatıyor, uyuyor ama devletten yardım alarak geçimini sağlıyor. Aslında o parayı alabilmek için sokakta yatıyor insanlar.
<laughs> Var değil mi böyle?
Yani hani neden sokakta yatıyorsun?
Ben de görüyorum yani.
Çünkü devletten yardım alıyorum ve onunla geçiniyorum.
Evet.
Neden sokakta yatıyorsun? Kendine kötü yapmıyor musun? Ama o da böyle mutlu oluyor ve böyle geçimini sağlıyor.
Evet.
Yani her aşamada herkese bir ekmek var burada.
Evet.
Maksat o ekmek yolunu bulabilmek.
Biraz da o şeyi bulabilmek. Hani iktisatta bir terim vardır. Her şey kendi, her arz kendi talebini yaratır misali bir şey vardı.
Hı hı.
Aslında oraya mı çıkıyor bilmiyorum. Bu tarz cümle kurabilirim. <laughs> Öyle bir şey oluyor galiba.
<chuckles> Yani olabilir tabii.
Yani kendi arzınızı oluşturduğunuzda bir talep oluyor ya da bir şeye ulaşıyorsunuz. Bir iş yaptığınızda standartları yakalayabiliyorsunuz. Atılgan girişimci olmak bu ülkede gerçekten işe yarıyor yani onu söyleyeyim.
Kesinlikle evet, yani bir çevik olaraktan bir şeylere atılıyor olmanız lazım ve hani sonucunu mutlaka alıyorsunuz yani ya o sırada ya da daha sonrasında o meyve mutlaka size geliyor.
Kesinlikle öyle. Güzel bir söyleşi oldu. Güzelce anlattınız tecrübeleri. Böyle bir eklemek istediğiniz bir şey var mı? Hani İngiltere hakkında veyahut da beyaz yaka hakkında ekstradan böyle bunu eklemek istiyorum dediğiniz.
Yani aslında her şeyi açık ve net bir şekilde ekledik. Ama hani ekleyebileceğim ve tekrar altını çizmek istediğim nokta şu. Hani imkanı olan varsa çeşitli vize türleri şu anda açıkta hala. Mutlaka hani denesin şansını, hani pişman olmasın.
Hı hı.
Çünkü ben en azından şunu deneyimledim. Ben buraya Ankara Anlaşması'yla geldim.
Çevreme bunu anlattığımda herkes şunu söylüyordu. Aa, Ankara Antlaşması sadece mühendislere, doktorlara, hani yüksek rütbeli kişilere verilebilecek bir vize türüymüş gibi düşünülüyordu. Ama burada yani terzisi de alıyor, kuaförü de alıyor. Yani maksat yapabilecek olan işi düzgün bir şekilde ifade edebilmek ve bunun için çalışabilmek.
Evet.
Dolayısıyla bunu düzgün sunduğunuzda bütün vize kapıları size açık oluyor. O yüzden mutlaka deneyin şansınızı, hani ben mühendis değilim, ben doktor değilim diye düşünmeyin. Hani hangi meslek grubuna sahipsiniz mutlaka bir şansınızı deneyin eğer ki istiyorsanız böyle bir deneyimi.
Evet, en başında da tabii İngilizce çok önemli. Dile hakim olup IELTS yapmak veyahut da IELTS puanı yaparak buraya gelmek çünkü istiyorlar.
Kesinlikle. Hı hı.
Bunlar da çok önemli. Bunları da ekliyoruz.
Aynen. Yani bazı kişiler şunu düşünebiliyor. Benim bir bütçem yok vesaire falan diye ama hani her insanın yolculuğunda ilk başta belli bir parayı vermekle başlıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla ilk başta o yatırımı yapmanız lazım. Bu yatırım bir tek insanın kişisinin kendisine yapılan yatırım değil. Hani bir şekilde parasal bir yatırım da yapmanız gerekiyor ama daha sonrasından zaman içerisinde o yatırımı geri alıyorsunuz zaten.
Kesin.
O yüzden belli bir birikiminiz varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz yani.
Kesinlikle öyle. Aslında bir soru daha sorayım size son olarak. Hani İngiltere'de şimdi aksan olarak British İngilizce, yani British'ler var. Yani British İngilizcesini anlamak gerçekten kolay değil. Ben de çok zorluk çektim. Belki siz de çok zorluk çekmişsinizdir. Dil konusunda çektiğiniz zorluklardan hafif birkaç cümleyle bahsedebilir misiniz?
Ya aslında çok komik bir olayım var.
Evet.
<chuckles> Bunu herkese anlatıyorum ve anlataraktan da gülüyoruz açıkçası. Ciddi anlamda aksan sıkıntısı ben çok yaşadım. Susayım. Yani evet, aksan sıkıntısı yaşadım açıkçası. Çünkü yani biz Amerikan İngilizcesi öğreniyoruz.
Evet.
İngiltere'deki o aksan, hani biraz daha naziklik, kelime farklılıkları ciddi anlamda size başta bir komik durumlara düşmenizi sağlayabiliyor. Ben de bu durumlara düştüm açıkçası. Benim şöyle bir anım var. Ben buradan Edinburgh'a gitmiştim otobüste ve otobüste yerimi bulamadım açıkçası. Koltuğum hangisiydi vesaire falan diye. Ve oradaki hosta sorduğumda bana anlatıyor bir şeyler.
Heh, evet.
Ben anlayamadım ne demek istediğini ve dedim ki lütfen benimle İngilizce konuşur musun?
<laughs> Gerçekten.
Meğersem karşımdaki kişi benimle
Birleşik Krallık'tayız zaten falan.
İngilizce konuşuyormuş.
Bu da <laughs> bu bir aksan sorunu ya.
Ama
Gerçekten İngiltere'deki British aksanı veya diğer aksanları anlamak kolay değil.
yani evet, şöyle zaten İngiltere'de nereye giderseniz gidin çok farklı aksanlarla karşılaşıyorsunuz. Yani daha kuzeye gittiğinizde daha böyle sert aksanlarla karşılaşıyorsunuz. Güneye indiğinizde daha yumuşak, daha soft, daha nazik aksanlarla karşılaşıyorsunuz. Londra daha böyle bütün aksanların karışımı çünkü daha global bir şehir. Hani bütün ülkelerden insanlar var burada.
Kesinlikle.
Dolayısıyla aslında kendi British aksanını çok da fazla benimsememiş.
Dönem içerisinde çok fazla değişime uğramış. Daha fazla kuzeye gittiğinizde siz gerçekten British aksanla karşılaşıyorsunuz ve benim gibi dumur olabiliyorsunuz <laughs> açıkçası.
Kesinlikle. Bu aslında çok yadırganacak bir durum değil. Bunu herkes yaşayabilir. Bütün göçmenler yaşar. Ben burada 15 yıldır, 10 yıldır kalan yabancı insanlarla konuştuğumda, göçmenlerle, onlar da aynı durumu yaşıyorlar. Herkesi hemen anlayamıyorlar. Gerçekten böyle bir sorun da var yani ama bir anlaşıldığında ise az buçuk yine olayı götürebiliyorsunuz. Çünkü kolay değil ama işinizi yaptığınızda olay dönüyor bir şekilde. Hani iletişimi kuruyorsunuz. Çünkü kolay değil bu aksan. İngilizler kendileri de biliyor göçmenlerin onları hemen anlayamadığını. Ya herkes her aksanı hemen anlayacak diye bir şey yok. Ben Türkiye'de mesela bazı yörelerin aksanlarını anlayamıyorum Türkçe bilmeme rağmen mesela. Böyle de düşünebiliriz.
Zaten burada şöyle bir şey var. Hani insanlarla iletişim kurarken de hani mutlaka herkes deneyimlemiştir. Hani siz bir şey sorarsınız, daha sonrasında karşınızdaki insan gerçekten bir İngilizse size soruyu tekrarlatır ve der ki bunu mu demek istedin diye sorarlar.
Ha evet.
Dolayısıyla aslında hani mutlaka bu tarz deneyimleri olmuştur kişilerin.
Kesinlikle.
Doğruysa evet diyerekten cevap veriyor zaten.
<laughs> Evet.
Hayırsa ne demek istedin diye soruyorlar sana tekrardan.
Ne demek istedin ya, bir daha açıkla. Repeat again falan filan. <laughs> Öyle işte, güzel güzel bir sohbet oldu. Eklemek istedikleriniz oldu. İngilizce dil hakkındaki sohbetleriniz gayet güzeldi.
Aha.
Bence iyi bir sohbet oldu. Teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun.
Rica ederim. Umarım hani izleyenlere de faydalı olur.
Evet.
Hani insanlar en azından bir şekilde kendileri için yararlı bilgileri videodan toparlayabilirler.
Evet. Evet, yurt dışı hakkında yaşam, İngiltere'de yaşam, beyaz yaka olmak biraz daha Türkiye ile kıyaslama, hepsini derleyip toparladık bence özet olarak. Çok teşekkür ediyorum röportaj için gerçekten. Burada Londra'da yapmak isteyen Türklere de açık yani herkes de yapabiliriz her meslek grubuyla. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle bir like atın, paylaşın vesaire. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Böyle parklardan yapmaya devam edeceğiz.
Hoşça kalın. <laughs>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.